Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, arkadaşım Kerem'le, hatta Kerem'le bayağı bir videom var benim. E, satranç maçı yapacağız. Lichess'te yapacağız. Birazdan Lichess'te nasıl hesap açılır, nasıl e, puan toplayabilirsiniz onu öğreteceğim ve göstereceğim. E, şimdi bir öğretmenimiz bize ödev verdi. O ödevi yapıyoruz şu an arkadaşlar. Ve ödevde Lichess'te maç yapmak. Benim puanım şöyle bin iki, Kerem'in altı yüz on sekiz. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, Kerem çok çabuk yenilen birisi arkadaşlar. O yüzden de e, yani nasıl desem, o yüzden de biraz çok, yani az puanı var diyeyim size. Ben de bu bin iki puanı nereden kastım size onu söyleyeyim. Çok kolay. Ee, biraz alıştırma yaptım. Göstereceğim onları da birazdan zaten. Alıştırma yaptım biraz. Sonra alıştırmalardan sonra arkadaşlar bakın Kerem görmedi. Şöyle işaretleyeyim sizin için. Dur arkadaşlar. Şöyle bakın, görüyor musunuz? Beleş verdi arkadaşlar. Sorun yok. Kerem piyon vermeye devam ediyor. Kerem onu kaç da. Ha, eyvallah Kerem. Arkadaşlar benim planım filini kaçmazsa eğer, kaçmadı ve arkadaşlar muhtemelen şahmat olacak yani. Orada ben ee, filini yemedim çünkü şahıyla yemez, kalesiyle yerdi. Ben de fil kaybet, ay, vezir kaybetmiş olurdum. dokuz par, dokuz puan kaybetmiş olurdum. O yüzden almadım. Oradan gittim kaleyi almayı aldım. Ve şimdi arkadaşlar başlıyorum. Oynamaya başlıyorum şimdi arkadaşlar. Kerem yenildin Kerem. At verdi. O da aldı onu. Şöyle şah. Yukarı kaç Kerem. Arkadaşlar yukarı kaçtı ama kalesini alamam. Çünkü ee, atıyla alır beni. Son anda gördüm onu. Ve şimdi Kerem çok pis yenileceksin Kerem. Benden biraz satranç öğrenseydin keşke Kerem. Hey gidi Kerem.
Arkadaşlar şimdi çok iyi devam ediyorum. Ee, böyle geldim. Ama şahım orada tek kaldı arkadaşlar ya. Orada tek kalması benim için çok kötü bir şey. Çünkü şöyle bir durum var. Şahmat olursa ben puan kaybederim. Kerem puan kazanacağı için biraz sıkıntı olur benim için yani. Öyle diyeyim size. Ey arkadaşlar, ben onu görmedim. Ee, şöyle geldik şuna şöyle. Ee, şimdi bunu böyle. Gel bunu. Direkt oynuyorum ki arkadaşlar. Şöyle benim iki elli dört, Kerem'in üç on bir kal süresi kaldı. Ve şimdi Kerem çok pis yenildin. Ey gidi Kerem. Bir zamanlar beni yeniyordu arkadaşlar. Ama artık intikam zamanı. Bakın aşağıda görüyorsunuz sekiz sıfır yenmişim. sekiz maç kazanmışım. Kerem sıfır maç kazanmış arkadaşlar. Bunu böyle geldik. Kerem yenildin. Yerine eğilin. Şöyle geldik. Vezir aldık. İki vezirimiz var arkadaşlar. Şimdi bu veziri çok güzel. Çok güzel bir hamle. Bunu yiyebilir miyim? Yerim. Ama piyonunu oynatırsa çok güzel olur benim için diyecektim. Oynatmadı düşündüğüm gibi arkadaşlar. Şöyle tehdit edeyim vezirimle kalesine. Şöyle kalesini alayım ben arkadaşlar. Şimdi şahmat yapacağım arkadaşlar. İyi izleyin. Kerem, onu almayacaktın. Kerem, boşuna kaybettin Kerem. Arkadaşlar, ee, şöyle bunu buraya geldik ve yok, mat olmadı. Ama o zaman yok, bunu buraya gelirsek de olmaz. Bunu böyle geldik. Bunu da böyle yiyeceğiz. Şahmat olmuyor arkadaşlar. Kaçıyor Kerem. Kaçıyor ama kaçamayacak daha fazla. Merdiven matı yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar maça başlayalım, hemen geliyoruz. Arkadaşlar Kerem daha oynayamayacakmış. Ee, o yüzden ben şimdi size hesap açmayı göstereceğim. Lichess. Burada benim bir hesabım var zaten. Çıkış diyelim. Eğer hesabınız varsa buradan girebilirsiniz. Ama hesabınız yoksa kullanıcı yani kayıt oldan gelip buraya Geldiniz, bir isim yazdınız. Şifreye de yazdınız bir şeyler arkadaşlar. E-postayı istediğinizi yazabilirsiniz. Ee, şöyle yazayım bunu da. Sonra buradan hepsini yeşil yapmanız gerekiyor böyle. Sonra kayıt ola tıklayıp şöyle e, giriş diyorsunuz. Buradan isminizi yazıyorsunuz. Ben de benim ismim Cenere Kerele yazdım. Burada benim şifremi göstermeyeceğim arkadaşlar. Şifremi göstereceğim ama o sırada videomu durdurmuş olacağım arkadaşlar. Zaten e, klavyeyi görmediğiniz için numaraları da görmeyebilirsiniz. Yazdım. Giriş diyorum. Girdik. Böyle bir ekran geldi arkadaşlar. Buradan bir, bir artı sıfır bullet, iki artı bir bullet oynayabilirsiniz. Ee, ve buradan istediğiniz bir, mesela arkadaşınızın adı Kerem Probaba. Buraya Kerem Probaba, ben de kayıtlı olduğu için Kerem'in bu, bu dördü de Kerem'in hesapları arkadaşlar ama e, Kerem, yani şu üçü çalındı. Kerem otuz bir elli sekiz, Kerem elli altı yetmiş sekiz, Kerem doksan altı. Kerem şu an Kerem Probaba ile oynuyor. Bir takipçisi var. O da benim arkadaşlar. Lichess nokta org'a geliyoruz. Şimdi buradan arena turnuvalarına girebilirsiniz. İç, İsviçre turnuvalarına girebilirsiniz. Burada eğer satrancı bilmiyorsanız gelip bunları yapıp hepsinde üç yıldız olması gerekiyor. Ee, ve sonra öğren. Bulmacala, bulmaca yapabilirsiniz. Çal, koordinatlar, egzersizler, çalışmalar, eğitmenler. Buradan e, Lichess'te oynanan canlı turnuvaları izleyebilirsiniz. Burada e, çok önemli burası. Mesela bizim okulumuzun şöyle bir takımı var ama bu okulumuzun değil, e, sınıfımızın takımı arkadaşlar. Şöyle e, ben mesela şuradan Eylül Toldari'ye takip edeyim. Çarpış, yani oyun isteği atayım. Arkadaşlar bir dakika, hemen geliyorum. Arkadaşlar şöyle bir yazı yazdım Eylül'e. Şurada bakın, arkada daha önce konuştuğunuz arkadaşlarınızla ee, şu mesajlaşabiliyorsunuz. Buradan ben Eylül'e yazdım maç yapalım mı diye. Ee, arkadaşlar şu K R M Y V Z olan bunları niye gösteriyorum isimleri? Bunları, bu isimleri takip edebilirsiniz çünkü.
Ee, şöyle Eylül Tolda'yı da Eylül Tolda'yı da takip edebilirsiniz. Ee, şimdi şuradan gelelim. Kabul etmiş mi? Hayır. Ee, çarpı işaretinden gir dedim. Arkadaşlar şimdi bir hesap açmayı göstereceğim size. Lichess nokta org. Ee, bu arada Google'dan burada kayıtlı değilse Google'a lichess nokta org yazarsanız çıkar arkadaşlar. Şöyle ee, kayıt ol diyelim. Kullanıcı adımız ne olsun? Sadece videolarda kullanılı, kullanıcı adım olsun. Pro Dur arkadaşlar bir dakika. Pro alt tire ki rally diyelim. Şifrem olmadı, bir dakika arkadaşlar. E-postayı göstermeyeceğim.